Vaktiyle zengin bir tüccar, kervanıyla birlikte uzun bir yolculuğa çıkmıştı. Günlerce süren yolculuğun ardından yolu bir çöle düştü. Çölün ortasında bir gece ansızın çıkan büyük bir fırtına kervanı darmadağın etti. Hayvanlar kaçıştı, adamları dağıldı ve tüccar tek başına kaldı. Sabah olup fırtına dindiğinde tüccar ne yapacağını bilemez haldeydi. Ne yiyeceği vardı ne de yolu biliyordu. Susuzluktan dili damağı kurumuş, ölümün eşiğine gelmişti. Umutsuzca çölün ortasında oturup içinden şöyle geçirdi. Bunca servetim vardı, bu kadar adamım vardı ama şimdi tek başımayım. Hiçbir şeyim yok. Şimdi kim bana yardım edebilir? Tam o anda çocukken büyüklerinden duyduğu bir söz aklına geldi. Allah'ı zikreden kişi hiçbir zaman yalnız değildir. Tüccar son bir umutla gözlerini kapattı ve samimiyetle zikretmeye başladı. Ya Rabbi, beni sensiz bırakma. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Saatlerce, belki de günlerce bu zikri tekrarladı. Açlık ve susuzluktan bitkin düşmesine rağmen dilinden zikri eksik etmedi. Bir süre sonra uzaktan bir gölgenin yaklaştığını fark etti. Bir bedevi devesiyle geliyordu. Tüccarın halini gören bedevi ona su ve yiyecek verdi. Sonra tüccara sordu. Burada nasıl hayatta kaldın? Çölde tek başına kalan biri en fazla bir gün dayanır. Tüccar gözleri dolarak cevap verdi. Sadece Allah'ı zikrettim ve ondan yardım diledim. Bedevi tebessüm etti. İşte bu yüzden seni buldum. Zikir edenin yardımcısı Allah'tır. O günden sonra tüccar, servetini ve gücünü sadece dünya için değil, ahiret için de kullanmaya başladı. Çünkü anlamıştı ki insana en büyük zenginlik, dilinde ve kalbinde taşıdığı Allah zikriydi.